Bursa İlahiyat Vakfı, Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Lisans Programı ile İlahiyat Temel Alanında Bursa Uludağ Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Lisansüstü Tezli Programlarında okuyan öğrencilere burs vermektedir. Burs türleri şöyle: İhtiyaç Bursu, Lisansüstü Eğitim Bursu, İlk 5 Tercih Başarı Bursu, Yerleştirme Sırası Bursu, Hafızlık Teşvik Bursu, Yetenek, Proje Bursu, Yemek Bursu. Bu burslara yalnızca Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencileri başvurabilir. Burs başvuruları online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burslar yılda 9 ay süreyle Ekim ve Haziran ayları arasında ödenir. Önceki yıllarda ilk 5 tercih başarı bursu, Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sırası bursu, yetenek bursu ve hafızlık teşvik bursu kapsamında burs alan öğrencilerin başvurularını yenilemeleri gerekmektedir. Bir öğrenci burs türlerinden yalnızca birine başvurabilir. Yemek bursu hariçtir. İlk 5 tercih başarı bursu, yerleştirme sıralamasına göre 2020-2021 yılları arasında fakülteye ilk 5'te yerleşen öğrenciler içindir. Yerleştirme sırası bursu, 2024 yılı Yükseköğretim Kurumları sınavında 1. ila 10.000. ve Mesleki ve Teknik Ortaöğretim Kurumları programını ilk 25.000. sırada kazanıp fakülteye yerleşen öğrencilere yöneliktir. Hafızlık Teşvik Bursu, hafızlık yapacak, yapmakta olan adaylar içindir. Yetenek, Proje Bursu, bu burs türüne çeşitli yeteneklere, tasarım, fotoğraf, yazılım, editör, çevirmen, yayın yönetmeni ve benzeri sahip olan, TÜBİTAK, BAP, Teknofest gibi ulusal ve uluslararası proje, yarışmalarda başarı gösteren ve görev alan öğrenciler başvurabilir. Yemek bursu, üniversite ve fakülte yemekhaneleri için geçerlidir. Öğrenci kartlarına yüklenerek kullanılacaktır. Başvuru için istenilen belgelerin sisteme eksiksiz yüklenmesi gerekmektedir. Burs başvuruları 16 Eylül 2024 ile 12 Ekim 2024 tarihleri arasında yapılacak. Bu burslara başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.